Sevgili Başaklar, bu haftanın etkisinde birinci evinize bir Mars'ı ağırlıyorsunuz. Bol bol çalışacaksınız. on ikinci evde kaygılar, kuruntular, vesveseler, biraz orada arkanızdan dönen işlerden yoruldunuz. Artık sistem size diyor ki birinci evde seni çalıştırarak, mücadele ettirerek, kas yaptırarak, belki spora başlatarak, fitliğinle, sağlığınla ilgili önlemler aldırarak, emeği ve çabayı ve daha çok hareketi kendi merkezinde toplayacağın, yaşam enerjinin de artacağı bir döneme girdin, giriyorsun. Hayırlı olsun. Burada arkandan dönen bir takım olaylar vardı ya geçtiğimiz dönemlerde. Onları tam kestiremiyordun ya. Artık şimdi sevgili Başak bu önüne geliyor ve kimin ne olduğunu anlayacağın bütün bilgilere, bütün bilgilerin sana bir şekilde önüne düşeceği bir döneme de girdim. Burada öfkeni biraz kontrol etmen gerekiyor. Hani öfke gelir akıl gider, neydi o, yüz kızarır diye bir laf var ya. Burada aklına biraz mukayyet, yani mukayyet olmalısın. Öfkeyle kalkan zararla oturur kısmında öfkeni, sinirini, kızgınlıklarını kontrol etmelisin. Birçok bilgi gelecek ya, bu sindiremeyeceğin bilgiler de olabilir. Burada biraz bilgelik, bilgi olman gerekiyor. Yani bilgelikle kabul etmen gerekiyor. Her şey senin dönüşümün hayrın için oldu. Gruplar enerjin sevgili Başak inanılmaz artıyor. Kalabalıklar içinden